Merhabalar, ben Rabia Sayar Köran. Bugün size Glutensiz Fabrika markasının ürünleriyle yapmış olduğumuz nefis bir kurabiye tarifi vereceğiz. Hadi tarife geçelim. bir adet olgunlaşmış muz, bir bardak hindistan cevizi şekerimiz, bir bardak tahinimiz, glutensiz çiğ karabuğday unu, kakao, glutensiz yulaf ezmesi, karnıyarık otu tozu, şekersiz çikolata ve deniz tuzu. Muzu kabımıza aldık. Üzerine hindistan cevizi şekerimizi ekliyoruz. Bir süre karıştırıyoruz. Ardından tahinimizi ilave ediyoruz. Muz, hindistan cevizi şekeri ve tahinimizi karıştırıp bir baz oluşturduk. Şimdi üzerine glutensiz çiğ karabuğday unu ekliyoruz. Bir çorba kaşığı ham kakao, bir buçuk iki yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi, karnıyarık otu tozu ekleyip yeniden karıştırıyoruz. Karışımın biraz toparlanmaya başladıktan sonra elle yoğurmaya geçiyorum. Şimdi hamurumuzu otuz dakika buzdolabında bekletip daha sonra şekil vermeye başlayacağız. otuz dakika dolapta beklettiğimiz hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak şekil veriyoruz. Lezzetimizi taçlandırmak için önce deniz tuzu, ardından şekersiz çikolatamızı ekliyoruz. Kurabiyelerimize şekil verdik. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında kukilerimizi pişirmeye götürüyoruz. Fırından çıkan mis kokulu kurabiyelerimiz hazır. Güzel bir çay ile artık tadına bakabiliriz. Siz de Glutensiz Fabrika markasının ürünleriyle çok lezzetli kukiler yapıp afiyetle yiyebilirsiniz.